Huzeyme vakası. Mekke'nin fethinden sonra Resul-i Ekrem, kabileleri dine davet için her tarafa görevliler gönderirken, Halid bin Velid'i de Nahle'den dönüşünden sonra muhacirler ve Ensar'la Süleymoğulları kabilesinden oluşan bir bölük askerle Huzeyme kabilesine gönderdi. Halbuki cahiliye zamanında Huzeyme kabilesi, Abdurrahman bin Avf'ın babasını ve Halid bin Velid'in amcasını öldürmüş olduklarından Halid onlardan intikam almak için fırsat arıyordu. Dolayısıyla Şevval ayında Mekke'ye bir konak uzaklığı olan Yelemlem bölgesine gitti. Huzeyme oğulları silahlı olarak karşı çıktıklarında silahlarınızı bırakınız çünkü halk Müslüman oldu dedi. Onlar da boyun eğerek silahlarını bıraktılar. Bu durumda onlar üzerine taarruzun asla uygun olmamasına rağmen Halid onların ellerini bağlattı ve kendilerini askere dağıtarak herkes kendi esirini öldürsün diye emretti. Süleymoğulları kabilesi kendi yanlarındaki esirleri öldürdüler. Fakat muhacirler ve ensar öyle çirkin bir işi yapmaktan kaçınarak yanlarındaki esirleri salıverdiler. Gerçekten Halid'in bu hareketi çok çirkin bir iş oldu. Hatta suçunu bastırmak için ashabın büyüklerinden olan Abdurrahman bin Avf'a, "Babanın öcünü aldım" deyince Abdurrahman bin Avf, "Öyle değil, sen amcanın intikamını almak için İslam çağında cahiliye işini işledin" diye onu azarladı. Resul-i Ekrem o olayı işittiğinde, "Ya Rabbi ben Halid'in işlediği işten uzağım" buyurdu ve birçok malla Hazreti Ali'yi Huzeymeoğullarına gönderdi. Hazreti Ali Huzeymeoğullarına gitti. Ölen adamlarının diyetlerini verdi. Daha bir hakkınız kaldı mı diye sordu. Hayır kalmadı dediler. Hazreti Ali, bilmediğiniz daha başka zayiatınız varsa ona karşılık diyerek yanında artan malları da onlara verdi. Sonra Hazreti Ali dönüp geldi. Durumu Hazreti Peygamber'e anlattı. Hazreti Peygamber de onun bu uygulamasını beğendi. Huneyn Gazvesi. Mekke-i Mükerreme fethedilince Kureyşlilerin çoğu Müslüman oldu. İman etmeyenler pek az kaldı. Böylece İslam dini bir derece daha meydana çıktı. Önceleri Kureyş kavminin tarafında yer alan kabile ve aşiretler doğal olarak Müslümanlar tarafına eğilim duydular ve yöneldiler. Böylece İslam dini her tarafta şan ve şöhret buldu. Fakat Arapların en büyük kabilelerinden biri olan Hevazin kabilesi, Resul-i Ekrem'le savaşmak üzere aralarında anlaştılar. Taif ile Mekke arasında Huneyn denen vadide toplanmaya başladılar. Karib bin Esved bin Mesud Sekafi, Sakif kabilesiyle oraya geldi.
Resul-i Ekrem'in küçükken süt emdiği Said bin Bekiroğulları kabilesiyle Cüşemoğulları gibi diğer bazı kabileler de gelip onlara katıldı. Böylece Hevazin ordusunun sayısı yirmi bin kişiyi geçti. Resul-i Ekrem kendisine karşı öyle büyük bir ordunun toplandığını işitince hemen geniş bir hazırlığa başladı. Hatta Safvan bin Ümeyye'den ödünç silahlar istedi. Safvan, "Gasp yoluyla mı ey Muhammed?" diye sordu. Resul-i Ekrem, "Hayır, gasp olarak değil geri vermek üzere. Eğer kaybolursa ödenmek şartıyla ödünç olarak istiyorum" buyurdu. Safvan da, "Öyleyse beis yok" dedi ve ödünç olarak üç yüz zırh verdi. Nevfel bin Haris bin Abdülmuttalip de bu şekilde üç yüz mızrak ödünç verdi. Kısaca Resul-i Ekrem savaş hazırlıklarını tamamladı ve Mekke'nin fethinden sonra İslam'la şereflenen Kureyş eşrafından Attab bin Esid Hazretlerini Mekke'de vekil bıraktı. O zaman Attab'ın yaşı yirmi dolayındaydı. Resul-i Ekrem, Mekkelilere din hükümlerini öğretmesi için Muaz bin Cebel'i Attab'la birlikte bıraktı. Sonra Şevval ayının yedinci günü Resul-i Ekrem, Düldül denen katırına binerek on iki bin askerle Mekke'den çıkıp Huneyn tarafına hareket etti. Bu askerin bin neferi muhacir, dört bin neferi ensar, beş bini Cüheyne, Müzeyne, Süleym Eslemoğulları, Gıfar ve Eşca kabileleri ve iki bini de Mekkeliydi. Onlarla birlikte seksen de müşrik vardı. Bunlardan biri de Safvan bin Ümeyye idi. Süleymoğulları kabilesiyle Mekkeliler ordunun öncüsüydü ve liderleri o zamanın en yiğit ve usta bir süvari kumandanı olan Halid bin Velid'di. İşte böyle mükemmel bir orduyla Resul-i Ekrem, Şevval ayının on birinde Huneyn Vadisi'ne ulaştı. Bazı Müslümanlar İslam ordusunun çokluk ve kuvvetine bakıp, bu asker hiçbir zaman azlıktan dolayı yenilmez dedi. Bu yanlış bir sözdü. Çünkü çokluk ve kuvvet gerçi üstünlük nedenlerindendir ama zaferi veren Allah'tır. Kişi gerekli sebepleri hazırlamalı. Fakat zaferi Allah'tan bilmelidir. Yoksa kendini beğenen sonra utanır ve kendi gücüne güvenen her zaman aldanır. Allahu Teala da sevgili kulunu üstün ve muzaffer edenin ancak kendisi olduğunu bildirmek için bu savaşın başlangıcında İslam askerine bir bozgun sureti gösterdi. Sonra da sırf ilahi yardım olmak üzere büyük bir zafer bağışladı. Şöyle ki, düşman ordusunun başkumandanı ve Hevazin kabilesinin şeyhi olan Malik bin Avf, askerini gayrete getirmek ve onları fedakarca çarpıştırmak üzere bütün kadın ve çocuklarla hayvanlarını savaş yerine sürdü ve askerine, "Hepiniz bir bütün olarak aniden saldırınız" emrini verdi. Halid bin Velid, Huneyn Vadisi'nde kendisinden emin bir şekilde koşup giderken, pusuda gizlenmiş olan Hevazin askeri ansızın çıkıp şiddetli bir saldırıda bulununca Süleymoğulları bozuldu, Mekke askeri de onlara uydu.
Onların bu bozgun hali diğer İslam askerlerine sirayet edince bütün İslam ordusu bozulup dağıldı. Hazreti Peygamber'in yanında sadece amcası Abbas ve amcasının oğlu Ebu Süfyan bin Haris ile Ebu Bekir, Ömer, Ali ve Usame bin Zeyd gibi çok az ashab kaldı. Bu bozgun üzerine imanı zayıf olan taze Müslümanlardan birçoğunun düşünceleri bozuldu. Hatta Mekkelilerden bazıları birbiriyle söyleşirlerken, Ebu Süfyan bin Harb, bu bozgunluğun denize kadar arkası alınmaz demiş. Safvan bin Ümeyye'nin ana bir kardeşi olan Kelde, bugün sihir bozuldu deyince, Safvan ise daha Müslüman olmadığı halde, sus, Allah ağzını yırtsın. Bana Hevazin'den biri hakim olacağına, Kureyş'ten birinin hakim olması yeğdir diye Kelde'yi azarlamış. Resul-i Ekrem ise dayanıklılık ve kahramanlıkta insanların en üstünüydü. En dar ve tehlikeli anlarda bile telaş ve acele etmezdi. Hazreti Ali, savaş şiddetlenip de başımız sıkıştığı an biz hep Allah'ın Resulüne sığınırdık dermiş. İşte bu kez de Hazreti Muhammed bütün insanların en kahramanı olduğunu gösterdi. Şöyle ki ordu bozulup da Hazreti Peygamber yalnız kalınca asla çekinmeksizin ve hiç telaş göstermeksizin düldülü düşmana karşı sürüyordu. Hazreti Abbas ise ileri gitmesin diye düldülün dizginini tutuyordu. O zaman Hazreti Peygamber yanındaki seçkin ashabı ile sağ tarafa çekilip durdu ve "Ey insanlar, geliniz, ben Resulullah'ım, Muhammed bin Abdullah'ım" diye seslendi. Hazreti Abbas da gür sesli bir kişiydi. Yüksek sesle, "Ey Akabe'de biat eden ensar, ey Rıdvan ağacı altında geri dönmemek üzere söz veren ashab" diye seslendi. Bunu duyan ashab, "Lebbeyk, lebbeyk" diyerek geri döndüler ve hemen gelip Resul-i Ekrem'in etrafına toplandılar. Hele Üseyd bin Hudayr, "Ey Evs, Sa'd bin Ubade, ey Hazreç" diye çağırdıklarında, nasıl ki arılar beylerinin başına üşüşüp toplanırlarsa, Evs ve Hazreç kabileleri de hemen koşuştular ve onların başına üşüştüler. İşte böylece bozulan asker her taraftan koşup Resul-i Ekrem'in yanına geldiler ve büyük bir şiddetle savaşa giriştiler. Hevazin askeri şiddetle hücum edip gelirken Hazreti Ali karşısına çıkıp onların bayraktarlarını öldürdü. O sırada Resul-i Ekrem, "Şimdi fırın kızdı" buyurdu ve yerden bir avuç toprak alıp düşmanların yüzlerine doğru attı. Gökten melekler inip Resul-i Ekrem'e yardım etti. Böylece düşmanlar hemen kaçmaya yüz tuttu. İslam askerleri de onların arkalarına düştü. Dilediklerini öldürdüler ve dilediklerini esir ettiler. Yalnızca Ensardan ve Hazreç kabilesinden Ebu Talha Hazretleri o vakit müşriklerden yirmisini öldürmüştü. Böylece müşriklerin yetmiş bu kadarı telef oldu. Birçoğu esir alındı ve geri kalanı hezimete uğrayarak perişan oldu. Bütün malları ve aileleri İslam askerlerinin eline geçti.
Müslümanların şehitleri ise dört kişiden ibaretti. Başta İslam askerinin bozulduğu haberi Mekkelilere ulaştığında bazıları Muhammed ölmüş ve taraftarları dağılmış, bundan sonra Arap kavmi de babalarının dinine dönerler diyerek memnun olduklarını göstermişler. Mekke'de kaymakam olarak kalan Attab bin Esid Hazretleri de Muhammed ölürse şeriatı kalıcıdır, Allah diridir demişti. Ardından Müslümanların yendiği ve zafer kazandıkları haberi Mekke'ye ulaşınca Attab ile Muaz bin Cebel yeniden dünyaya gelmişçesine sevinmişlerdi. Garip bir olay. Yukarıda açıklandığı üzere Resul-i Ekrem Medine'den hareket etmeden önce Ebu Katade'yi bir miktar askerle Necid taraflarına göndermişti. Batn-ı İdam denilen yere geldiklerinde Amir bin Azbat'a rastlamışlar. Amir, onlara selam vermiş ve kendisinin Müslüman olduğunu bildirmiş olmasına rağmen Ebu Katade'nin emri altındaki askerlerden Muhallim bin Cessame eski bir maceradan dolayı Amir'i öldürmüş ve devesiyle eşyasını da ganimet malı diye almış. Sonra Ebu Katade askeriyle dönüp Resul-i Ekrem de orduyla Mekke üzerine yönelmiş olduğundan Ebu Katade arkadaşlarıyla birlikte Mekke'ye yönelmiş olarak yolda Resul-i Ekrem'e yetişmişler ve Mekke fethinde bulunduktan sonra Huneyn gazvesine de çıkmışlardı. Resul-i Ekrem Huneyn Vadisi'nde öğle namazını kıldıktan sonra bir ağaç gölgesinde oturdu. Ashabı da etrafında saf olup durdu. O zaman Gatafan'dan Fezare kabilesinin lideri olan Uyeyne bin Hısn kalkıp Amir bin Azbat'ın kanını dava etti. Temimoğulları kabilesi şeyhi olan Akra bin Habis de Muhallim bin Cessame'yi koruyarak savunmaya kalkıştı. Hazreti Peygamber'in önünde uzun uzadıya muhakemeden sonra mirasçılarının uygun görmesiyle diyete karar verdiler ve Muhallim gelsin de Resul-i Ekrem onun için istiğfar etsin dediler. Muhallim geldi, Hazreti Peygamber'in önünde oturdu. Resul-i Ekrem adın nedir diye sordu. Muhallim bin Cessame diye cevap verdi. Resul-i Ekrem, Amir bin Azbat Müslümanlığını açıkladığı halde sen onu öldürdün mü diye sordu. Muhallim, onun Müslümanlığını ikrar etmesi ancak ölümden kurtulmak içindi dedi. Resul-i Ekrem, peki sen onun kalbini yardın mı ki doğru mu yalan mı bilesin dedi. Muhallim, onun kalbi bir et parçasıdır. Yarılsa ne anlaşılır dedi. Resul-i Ekrem, kalbini bilmezsin, diline de inanmazsın, ne yapmalı dedi. Muhallim başka diyecek bir şey bulamayıp, ey Allah'ın Resulü, benim için istiğfar et dedi.
Resul-i Ekrem, Allah seni affetmesin deyince muhallim, gözlerinden yaş akarak kalkıp gitti ve kederinden bir hafta içinde vefat etti. Defnolunduğunda yer onu kabul etmeyip dışarı attı. Tekrar gömülünce yer onu yine attı. Kavmi gelip Resul-i Ekrem'e haber verdi. Resul-i Ekrem, bu yer ondan daha kötülerini kabul eder. Fakat Yüce Allah size nasihat etmek ister dedi. Ondan sonra muhallimi kavmi tekrar gömdüler ve üzerine büyük taşlar koyup gittiler.